Arkadaşlar merhaba. yirmi dört Haziran iki bin yirmi üç şirketlere ait haberleri kanalda sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Bak Ambalaj dün saat yirmi otuz altıda KAP'ta şu haberi paylaştı arkadaşlar. Şirket iç kaynaklardan yapılacak bedelsiz sermaye artışı için S P K'ya başvuru yaptı. Bu başvuru başvuru tarihi yirmi iki Haziran iki bin yirmi üç arkadaşlar. Bunu da KAP'ta paylaşmışlar. Şirketimizin mevcut otuz altı milyon T L olan ödenmiş sermayesinin tamamı geçmiş yıllar karları hesabından karşılanmak suretiyle yüzde yüz oranında artış ile otuz altı milyon T L artırılarak yetmiş iki milyon T L'ye yükseltilmesine karar verilmiştir arkadaşlar. Bundan sonraki süreçte bu sermaye artırım başvurusunun onaylanması beklenecek arkadaşlar. Bak Ambalaj'ın bir grafiğine de hızlıca bir bakalım. En son hisse kaç T L'de kapatmış? Evet, kırk beş nokta dört T L'de yüzde beş yükselişle kapatmış arkadaşlar. Evet, Bak Ambalaj'da şurada bir kırılım yaşamıştı. Tepelerden geçen trend çizgisi burada yukarı yönlü geçilmişti. Hissenin fiyatı o zaman kırk T L idi arkadaşlar. kırk T L'den sonra hisse bir yükselişe geçti. Şurada hissenin test edip geçemediği on iki Haziran iki bin yirmi üç tarihinde kırk yedi T L var. Muhtemelen burası yukarı yönlü geçildikten sonra şu aşağıda gördüğünüz stokastik R S I, şu yeşil çizgi olan üstel hareketli ortalamayı da yukarı yönlü kesip olumlu sinyal verecek arkadaşlar. Yani burası bir kritik seviye kırk yedi T L diyebiliriz arkadaşlar. Ama genel görünüm hissede olumlu gözüküyor arkadaşlar. Şöyle on beş Mayıs'ta bu hisse otuz iki T L'ymiş arkadaşlar. on beş Mayıs'tan sonra günümüze kadar son otuz dokuz günde hisse yüzde otuz dokuz yükselmiş. Hissede zirve yirmi üç Aralık iki bin yirmi üçte görülmüş. O zaman kaç gün geçmiş oradan itibaren? Toplam yüz seksen iki gün geçmiş. Eski zirvesine ulaşması için, yani altmış beş T L'yi yeniden görmesi için hissenin yaklaşık yüzde kırk üç oranında yükselmesi lazım arkadaşlar. Şu aşamada ilk direnç kırk beş T L idi. Buranın üzerinde biraz kapatmış. Ama dediğim gibi şurada kırk yedi T L yukarı geçilirse ondan sonra kırk sekiz nokta sekiz T L ve daha sonra da şurada dokuz Mart'ta hissenin test edip geçemediği elli üç T L bu hissede takip edilebilir arkadaşlar. Şu anda hissenin fiyatı geçmişte on Kasım iki bin yirmi iki yılındaki fiyatlarında arkadaşlar. Evet, Bak Ambalaj'ın sermaye artırım başvurusu haberini ve son güncel grafiği sizlerle paylaşmış olduk arkadaşlar. Şirket haberlerini kanaldan takip edebilirsiniz. Yani borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanala abone olabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Bu videoda anlattıklarım da yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.